Merhabalar canlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün günlerden kavurma diyoruz canlar. Malum Kurban Bayramı üstündeyiz. Bu arada buradan bütün takipçilerimin Kurban Bayramı'nı mübarek ediyorum arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Biliyorum ki hepimizin sofralarında bu bayram muhteşem kavurmalar olacak. Ama ben İzmir'de en iyi kavurma nerede yenir sorusunun cevabını aramak için yollara düştüm. Sizin tavsiyeleriniz üzerine yorumlar, beğeniler ve bana özelden gelen mesajlar üzerine Bayraklı Mansuroğlu Mahallesi'nde Yarenler Kavurmacı Selçuk Usta'ya geldim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler canlar.
Dağları güzel, dağlarında ceylan gezer. Ben o yaran eylemişem, o yar benden kenar gezer. Ben o yaran eylemişem, o yar benden kenar gezer. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban.
Ustam selamünaleyküm. Allah işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi izleyenlerimiz seni tanısın, kiminle birlikteyiz?
İsmim Selçuk Dumlu.
Evet abi.
20 senedir bu işi yapıyorum.
Maşallah abi.
Burada sırf kavurma ile tandır çorbası yapıyoruz. Bir de kuru fasulye veriyoruz.
Ustam ben daha önceki videolarımda da söyledim. Böyle menüler dar olduğu yerlerde abi biz muhakkak iyi lezzet buluyoruz yani.
Evet.
Yani böyle çeşit, hani 50 çeşit, 60 çeşit, 100 çeşit yemek yerine hani böyle 2-3 çeşit yapıp sağlam yapan ustalarımız var abi. Şöyle bir iki ufak sorum olacak abi sana.
Tamam.
Kaç yıldır bu işi yapıyoruz abi?
25 senedir bu işi yapıyorum.
25 yıldır bu işi yapıyoruz. Nasıl başladık abi? Nasıl aklımıza geldi kavurmacı açmak?
Ya şöyle izah edeyim, detayına fazla girmeyelim. Bu annem bana bunu öğretti işte.
Evet.
Vallahi 25 senede bu işi yapıyorum. Şimdiye kadar hiç kimse 25 sene de demedi ki kavurman kötüdür, çorban kötüdür, kuru fasulyen kötüdür.
Maşallah. Maşallah.
Hepsi yani beğenerek gitti ve müşteri getirdiler buraya.
Eyvallah, eyvallah.
Yani şükür müşteri kitlemiz çok iyi.
Gelirken muhakkak birisi koluna takıp birisini getirdi.
Evet, tabii tabii tabii. Tabii.
Nereliyiz abi?
Erzurum.
Erzurum. Bu arada ben askerliğimi arkadaşlar Erzurum'da yaptım, Ilıca'da yaptım abi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Böyle hayatımda yediğim en kaliteli, en güzel etleri, böyle kekik kokulu kuzu etlerini ben orada yedim abi yani. Gerçekten etimizi nereden alıyoruz abi? Burada bir kasapla mı çalışıyoruz?
Etimiz zaten Balıkesir'den geliyor etimiz.
Ha öyle.
Direktmen Balıkesir'den geliyor.
İzmir'in malı değil. Güzel.
İzmir değil, Balıkesir. Balıkesir malı geliyor.
Tamam, süper. Hı-hı.
Günlük aşağı yukarı 30-40 kilo bir kavurma satışımız var.
Maşallah, maşallah abi. Peki abi kuzu eti mi kullanıyoruz, dana eti mi kullanıyoruz?
Dana eti, dana.
Hazırlanış aşamasından biraz bahseder miyiz abi? Mesela dana etinin neresini kullanıyoruz abi?
Şimdi dana etini döş, kol tarafından kullanıyoruz.
Hı hı.
Zaten yumuşak oluyor. Yani gezen hayvanın devamlı hareket ettiği için, kollar devamlı böyle hareket olduğu için devamlı eti lezzetli olur. Onun için devamlı kol ve döşten kullanıyoruz.
Kol ve döş eti kullanıyoruz.
Evet.
Kaç saat kaynıyor ortalama abi?
3 saatte kaynıyor. Kendi buharıyla pişiyor.
Hı hı.
Kesinlikle içine su falan vesaire bir şey koymuyoruz. Kendi yani kendi yağıyla ve kendi özüyle pişiyor.
Evet abi, bu böyle tam bayram üstü de çok arkadaşlar güzel oldu, bunu çektim. Videonun başında da söyledim yani eminim hepinizin önünde annelerimiz çok güzel kavurmalar hazırlıyor. Zaten ustam da az önceki abi samimiyetin için çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun.
Annemden öğrendim dedi. Yani annelerimizin yaptığı kavurma arkadaşlar gerçekten bir başka oluyor. Burada ilgimi çeken bir husus var. Ustam kavurmanın içerisine işte domatesti, işte biberdi, mantardı, kaşardı, hani aklınıza böyle bir şey gelmesin. Tam bir kurban kavurma edasında. Bir de az sonra görürsünüz benvaride bir güveçin içerisinde benvariye sunulmuş. Böyle altı da ufaktan ısınmış böyle tıkır tıkır. Ben tadını çok merak ediyorum ustam. Bize bir hazırla abi görelim lütfen.
İnşallah. Buyurun.
Top sende.
İzmir'de bu tek bize var. Tandır çorbası. Bunu kemik suyuyla pişiriyoruz.
Evet abi.
Kemiğin üzerindeki etleri komple alıyoruz. İlikle falan. Bu o kemiğin üzerindeki et şu vaziyette.
Oo süper.
Buradan özünü koyuyoruz. Yani bu özü. Bu harbiden yani şifa.
Maşallah.
Bu şifa.
Maşallah usta.
Bu ne ayak, ne kelle, ne işkembe. Bu yarenler tandır çorbası. Buyurun böyle.
Maşallah abi.
Bu böyle kavurmamızda böyle bizim güveçler var. Özel olarak yaptırdığımız güveçler var. Şu vaziyette. Kuru fasulyemiz de aynı özellikte yine.
Hı hı.
Çok güzel. Biz bunları menü şeklinde veriyoruz. Mesela müşteri geldi mi az çorba, tadımlık çorba veriyoruz.
Hı hı.
Kavurma, pilav, salatası, cacığı, tatlısı. 5-6 çeşit garnitürünü veriyoruz. Böyle isteyen de istediği gibi alır yani.
Süper, süper abi. Süper ama öyle bir menü tasarladık biz.
Tabii tabii. Kuru fasulye menümüz de var.
Süper abi.
Kavurma menümüz de var. Ayrıca pazartesi günleri şey çıkıyor bize, kuzu tandır.
Evet.
Onu da koldan yapıyoruz. Çok güzel, harika bir şey. Belki videolarımızda vardır.
Arkadaşlar menü bana oldukça böyle doyurucu geldi. Mesela bu bölgede çalışan arkadaşlar, ben zaten öğlen vaktinde geldim buraya. Çalışan arkadaşlar burayı biliyorlar, ziyaret ediyorlar ama bilmeyenlere buradan duyurulur. Gerçekten menü son derece bence doyurucu. Abimin az önce söyledi işte çorbası, kuru fasulyesi, kavurması, tatlısına kadar. Bence hani öğlen vaktinde bunu sabah kahvaltı etmemiş bile olsanız öğlen vaktinde bir öğün bunu yediğiniz zaman ben eminim yani bütün gün tok kalacaksınız. Şimdi ben çok lafı fazla uzatmadan tadım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Tadımda görüşürüz. Canlar tadım aşamasındayız. Selçuk abi bu arada abi nazik davetimizi kırmadığınız için şimdiden çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ama abi bu aşama bizim için çok önemli. Biz burada misafiriz. Abi top sende, doyur bizi.
İnşallah.
Eyvallah, eyvallah abi.
İnşallah. Bir de bu var şimdi benim genellikle müşteri kitlem hep savcı, hakim, avukat kesimi yani.
Maşallah, maşallah.
Şükür dediğim gibi sana orada da konuştuğum gibi işlerimiz şükür iyi yani.
Kaliteli yaptıktan sonra, güvenilir ürünleri kurmaktan sonra müşteri seni nerede olsan bulur.
Maşallah. Maşallah. Maşallah abi.
Onun için rahatlıkla şimdi zaten göreceksiniz bizim şeylerimizi rahatlıkla. Yani zevkle yiyeceğiniz bir ürün.
Eyvallah. Eyvallah abi, eyvallah.
Su akıyor, yarim karşıdan bakıyor. Esti sevdanın rüzgarı, yarim gül gibi kokuyor. Esti sevdanın rüzgarı, o yar gül gibi kokuyor. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban.
Canlar merhaba, soframız kuruldu. Ben şöyle hemen size yemeğe başlamadan önce ürünleri tanıtarak başlamak istiyorum. Ustamdan az önce bilgileri aldım. Şöyle bir çorbamız geldi. Canlar bu çorbayı İzmir'in neredeyse hiçbir yerinde bulamayacağınızı düşünüyorum. Gerçekten benim çok ilgimi çekti. Terbiyeli olan suyu az önce tencerenin içerisinde gördüğümde ben dedim ki ya işkembe geliyor, ya kelle paça geliyor, ya ayak paça geliyor. Yani bunlardan bir tanesi muhakkak gelecek diye. Ama ustam orada bir güvecin içerisinde kemikten sıyrılmış, yani kemiğe en yakın yer, hani diyoruz ya hep en lezzetli et orası olur diye. Kemikten sıyrılmış böyle bir tiftik şekilde güvecin içerisinde bir et vardı. Ondan yağıyla birlikte, az yağıyla birlikte porselen tabağın içine koyup şöyle şeyle birlikte, kaşıkla birlikte azıcık onları güzel yerleştirdi. Sonra terbiyeli suyu üstüne boşalttı. Yani burada bir sakatat çorbası falan filan değil arkadaşlar. Gerçekten etten türetilmiş bir çorba. Bunun tadını çok merak ediyorum. İkinci aşamada şöyle kavurmamız geldi. Gerçekten arkadaşlar kavurma koyulalı neredeyse 10 dakikayı geçti. Ama hala sıcaklığını koruyor. Ya ustam da bak yanımda, yüzü burada diye değil yani, demedi arkadaşlar değiştirin yenisini getirin falan. Burada hiç öyle bir telaş olmadı yani, müşteriye nasılsa gerçekten öyle. Şöyle kavurmamız geldi. Bu arada kavurmanın porsiyonu arkadaşlar oldukça bana iddialı geldi. Böyle pilavın yanında olan kavurmalar ya da normal tabakta gelen kavurmalardan gerçekten hem tane olarak iri kesilmiş hem de gramaj olarak oldukça yerinde. Şöyle bir tel şehriyeli bulgur pilavımız geldi salçasız. Onun üzerine de şöyle ikram bir parça et bırakmışlar. Derken hemen pirinç pilavımız var. Onu da aynı şekilde üzerine bir parça et bırakmışlar. Sanırım kemik suyu da var pilavın içerisinde.
Kemik suyu.
Süper.
Tereyağı o kemik suyu.
Şöyle güzel, sade, tam istediğim gibi bir kuru fasulye mevcut arkadaşlar menüde.
Mezelere gelirsek en çok ilgimi çekenlerden bir tanesi şöyle bir köz biberimiz geldi. Köz biber, domates var, soğan var sanıyorsam içinde. Pul biberimiz var, sumağımız var. Oldukça güzel kokuyor. Daha sayamadım nice baharatın olduğunu düşünüyorum. Ustam bu nedir? Bunu ben çözemedim.
Bu lahana füme.
Lahana var içerisinde.
Bu süzme yoğurtta ve şeyle mayonezde oluyor.
Evet.
Çok güzel bir şeydi.
Süzme yoğurt ve mayonezli. Bu arkadaşlar değişik geldi. Genelde böyle yemekçilerde, yani gittiğim restoranlarda şeyde meze olarak genelde haydari, havuç tarator falan ama bu gerçekten ilgimi çekti. Mayonez, süzme bas şey daha hafifletsin diye değil mi abi?
Kavurmayı şey yapsın diye. Evet. Tabii tabii.
Çünkü yaz günü. Şöyle yine bir yoğurtlu kapya biberli bir mezemiz geldi.
Patlıcan ezme.
Patlıcan ezme düşünün. İçerisinde köz kapya biber de var. Şöyle çok güzel kornişon turşularımız ve acı biber turşularımız geldi. Derken limonumuz var. Karışık bir de marul salatamız geldi ve yemeğin üstüne gerçekten çok güzel.
Kendi sütümüz.
Kendi sütümüz mü abi?
Kendi sütümüzden Kemalpaşa'dan geliyor.
Süper. Süper abi. Bu arada o da mis gibi kokuyor canlar. Arkadaşlar ben sizi çok sabırsızlandırmadan hemen en iyi bildiğim kısma geçiyorum. Şöyle çorbanın tadını çok merak ettim çünkü.
O yarın evleri yakın, gidip boylarına bak.
Çorbanın içerisindeki et gerçekten çok mükemmel pişmiş. Benim ilgimi çeken, ben bu koyu renk, bu şekilde bu renkteki terbiyeli çorbalarda bir sıkıntı yaşıyorum. Yani bunları yediğim zaman ben ya içerisindeki un, ya içerisindeki yumurta oranı ya da bunun kıvamı beni rahatsız ediyor. Görüntüde gerçekten samimi konuşuyorum, öyle bir içimde kuşku vardı. Arkadaşlar burnunuza kaşığı götürdüğünüz anda buram buram tereyağı ve süt tadı geliyor ağzınıza. Sebebini bilmiyorum, içinde süt var mı bilmiyorum ama aynen, aynen.
Yoğurt var, süt de var.
Muhteşem şekilde bir süt tadı geliyor. Böyle yazın bence sakatat çorbası yerine son derece tüketilebilir, yenilebilir hafif bir çorba. Tadı, tuzu, her şeyi oldukça yerinde. Yani şöyle söyleyeyim, o içerisindeki tereyağı ve yoğurdu öyle bir güzel ayarlamışlar ki çorbanın içerisinde. Yoğurttan olduğu için terbiyesi, o hafifliği var. Bir kaşık aldıkça hemen ikinci kaşığı, üçüncü kaşığı, dördüncü kaşığı kaşık almaktan kendinizi koyamıyorsunuz canlar.
Eğer bende gönlü varsa,
Çorba tam not. Hemen kaldırdım. Bu sofranın yıldızıyla ben devam edeyim.
eğer bende gönlü varsa, gidin kız
Arkadaşlar görüyorsunuz çatala bile zor geliyor. İçleri sulu sulu. Ama tabii hemen tadına bakacağım.
Çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine Kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine.
Kavurmada gerçekten çok farklı bir olay var canlar. Burada gerçekten samimiyetime inanabilirsiniz. Ağzınıza attığınız anda zaten tel tel dağılıyor kavurma. Pişme oranıyla alakalı hiç söyleyeceğim bir şey yok. Yoruma kapalı. Çok ilgimi çeken bir şey var. Kavurma taneleri şöyle göstereyim canlar size. Yani en çok hoşuma giden kısımdan size bahsetmek istiyorum. Kavurma tanelerinin etraflarında bakın böyle küçük küçük hafif yanıklıklar var. Yani o gerçekten bir saç kavurma lezzetini damağınıza damağınıza o yanıklık vurduruyor. Fakat genelde bu yanıklık kavurmanın üzerinde oluştuğu zaman kavurmanın içi kurur arkadaşlar. Yani bu kaçınılmaz bir sondur. Eğer buna hafif yanıksı tadını vermek isteyen usta eti biraz kurutur. Arkadaşlar gerçekten su topu. Ağzınıza attığınızda içi etin gayet sulu sulu pişmiş. %100 dana eti olmasına rağmen ustam bir de dana koldan yaptığını söylüyor. Yani hayvanın kaslı yerinden yapmasına rağmen artık bu et ne kadar güzel bekletilip dinlendiyse, ne kadar güzel kendi suyunda buharında piştiyse etin içi oldukça sulu kalmış. Dışında da o minik ızgara hissi damağınıza vuruyor. Belki iddialı bir söz olabilir ama ben İzmir'de daha önce böyle bir kavurma yemedim. Kavurma yoruma kapalı canlar. Şöyle hemen bulgur pilavından bir çatal alıyorum.
Erzurum dağları güzel, dağlarında ceylan gezer.
Bu lezzeti en son, biliyorsunuz ben Malatyalıyım canlar. En son Malatya'da köydeki bulguru yediğim zaman bu lezzeti almıştım. Sanırım içinde bunun çok kaliteli bir tereyağı kullanıyorlar. Öyle sıradan bir şey değil.
O yaran eylemişem,
Şöyle görebilirsiniz tel tel.
elden kenar gezer. Kara gözlerine çifte
Hemen pirinç pilavıyla devam ettim.
tatlı dillerine kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban.
Güzel. Pirinç pilavını tam böyle beyaz sunmuyor oluşları güzel. İçinde arpacık şehriye de kavurmuşlar. Pirinç pilavı da oldukça lezzetli, tadı tuzu yerinde. Şöyle mezelerden ben devam edeyim. Kuru fasulyeyi bir tık sonraya bırakmak istiyorum. En sonunu yorumlamak istiyorum. Şu çok ilgimi çekmişti. İçerisinde mayonez var ama ustam çok methetti.
Bu da böyle içinde lahana olduğu için salata edasında olmuş. Ama içerisindeki mayonezi hissetmiyorsunuz bile. Şöyle bir ezmemiz var.
Esti sevdanın rüzgarı, yarim gül gibi kokuyor. Esti sevdanın
Çok tatlı, çocuğundan büyüğüne kadar acı seven sevmeyen herkesin yiyebileceği oranda bir içinde tatlı acı var. Hemen şu patlıcan ezmeden de şöyle müsaadenizle.
çifte bellerine, tatlı dillerine kurban.
Oldukça başarılı. Mezelerin sarımsaksız olması güzel bir şey. Çünkü burası hani böyle daha çok öğlende iş yeri molasında yemek yenilen bir yer olduğu için sarımsak koyulmaması gayet yerinde bir hareket. Bir de gelen garnitürler, buradan tabii bu bütün dükkanları bir genelleme olarak yapmak için söylemiyorum ama genel olarak dükkanlarda bu yemeğin yanında gelen garnitür işimiz biraz sallanıyor. Sonuç itibariyle ikram olduğu için, bunlara bir para yazılmadığı için mezelere hafif ufaktan böyle bir umursamazlık oluyor ustalarımızda. Haklı olarak belki de. Çünkü günümüzde arkadaşlar ucuz bir şey kalmadı. Her şey çok pahalı. Ama burada gerçekten öyle bir şey yok. Yani sanki şu lahana mezesini diyeyim, öyle söyleyeyim. Bu mezeyi sanki 5 dakika önce yapıp da getirmişler gibi. Her şey oldukça taze. Şöyle hatta salatamızı da görebilirsiniz. Öyle pörsük pörsük domatesler yok arkadaşlar üstünde. Oldukça canlı bir mevsim salata dedim ve hemen zengininden fakirine, garibanından gurebasına. Ortak yemeğimiz kuru fasulye.
Yakın. Eğer bende gönlü varsa gidin kınasını yakın.
Fasulyelerin pişme oranı gerçekten mükemmel. Annem şöyle der, bu gazı alınmış bir fasulye dostlar. Yani bu gerçekten çok kıvamlı, özlü. Bu arada abiler Erzurumlu. Daha önce de kanalımda bir Erzurum ispir fasulyesinden yapılmış bir kuru fasulye videosu var. Bu adamlar bu zaten kuru fasulye işini yapmayı biliyorlar. Yani ne iş yaparlarsa yapsınlar. Herhangi bir cam ustası, bir duvar ustası, bir Erzurumluyu da getirseniz iyi kuru fasulye pişiriyor canlar. Buna emin olabilirsiniz yani.
Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine.
Gerçekten başarılı. Son olarak soframızın minna sütlaçımızla devam ediyorum. Bu arada sütlaçın kıvamı oldukça yerinde. Fasulye tanem videosundaydı yanılmıyorsam. Sütlaçla alakalı bir şey not etmiştim ama izlemeyen arkadaşlar için bir daha not edeyim. Arkadaşlar şimdi bu sütlaç güveçte, özellikle güveçte servis edilen sütlaçlarda, bu güveçte mi pişti onu bilmiyorum ama sanırım tencerede pişmiş. Bu sütlaçlarda şöyle bir risk var canlar. Bunun içerisindeki pirinç oranı çok azıcık kaçırıldığı zaman bu sütlaç taç gibi oluyor. Yani tatlı bir pilav yiyormuş edası oluyor. Süt oranı birazcık fazla katıldığı zaman bu tamamen şu az önce içtiğim çorba kıvamında oluyor canlar. Bunda gerçekten bence şöyle gösterirsem muhteşem bir kıvam var. Şöyle kaşığın üstünde durmuyor. Bir sütlaç bence kaşığın üstünde durmamalı. Hemen tadına bakıyorum.
Muhteşem hafif. Sanki üstüne hani çok azıcık bir ustam tarçın atmış ama sanki sütün içinde bir tarçın aroması var. Çok minik bir vanilya aroması gibi bir şey de geliyor ağza. Ama sakın öyle yemek menüsünün içerisinde de bir tane tatlı olsun, renk olsun diye koyulmuş bir sütlaç değil canlar. Gerçekten tadı son derece yerinde. Canlar, kavurmacı Selçuk Usta'daki bu soframız İzmirli Lezzet Avcısı'nın sınıfını tam notla geçer. Canlar, sohbet bahane, lezzet şahane. Yarenler Kavurma'da gerçekten çok güzel bir sofra kurdu abim bize. Öncelikle abi nazik davetimizi kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Siz de geldiğiniz için çok teşekkür. Ben teşekkür ederim size.
Çok teşekkür ederiz. Yani buradaki işte kavurması, pilavı, fasulyesi her şey bir kenara dursun. Ustamın gerçekten Selçuk abiye buraya geldiğinizde benim selamımı iletmeyi unutmayın. Ve onun güler yüzünden muhakkak faydalanın. Ustam genelde tezgahın arkasında, mutfak kısmında oluyor. Şuradan bir Selçuk abi diye seslendiğinizde çıkar. Gerçekten böyle dükkan pırıl pırıl. Öyle çok aşırı aman aman lüks bir yer değil arkadaşlar. Böyle kendinizi rahat hissedeceğiniz, arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla tırnak içinde, özellikle burası Bayraklı bölgesi, ailenizle gelebileceğiniz bir yer canlar. Hani öyle yol üstündeki gel geç restoranlarla buranın bir alakası yok. Çünkü o dükkanlarda atıyorum günde 100 kilo pilav satılıyorsa arkadaşlar burada 50 kilo pilav satılıyor. O yüzden az olan yerde lezzet gerçekten her zaman taze ve güzel oluyor. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Burada ustam yanımda diye değil. Zaten ben kötü olduğu zaman biliyorsunuz arkadaşlar bütün samimiyetimle kötü diyorum. Buraya gelen uğrayan arkadaşlar mutlaka gelip yorum kısmına yazsınlar. Ustam, gelmek isteyenlere kısaca bir yerimizi tarif edebilir miyiz?
Şimdi burası 286 sokak, Taksim 3, No 8. Yani Bayraklı Mansuroğlu Mahallesi. Eğer şey olursa yani karışık olursa Bayraklı Tavır var. Bayraklı Tavır'ın hemen arka tarafı, top sahasının karşısındayız biz.
Süper. Süper abi, süper. Arkadaşlar duyduğunuz adresi ben şu şekilde geldim. Zaten bir video önce göreceksiniz. Ustamın videosundan yayınlamadan bir video önce hemen yan tarafta Antepli Nahsen Usta'nın ben videosunu çektim. O vesileyle zaten burayı gördüm, tanıdım. Nahsen Usta'nın hemen yan tarafında dükkan ama ben buraya şu şekilde geldim. Yani bu bölgeye Adliye Ek Binası yazmıştım şeye, Instagram'a.
Evet, doğrudur.
Adliye Ek Binası yazdım. Beni hemen Google haritalardaki konum çok kısa bir süre içerisinde Yeşildere Caddesi'nden buraya soktu canlar. Tekrar ben gelmek isteyen herkesi Yarenler Kavurma'ya bekliyorum. Sevgiler, saygılar canlar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın.